Çıkacağını duydum.
Bunun adını ne koyalım? Üç saniyeden fazla düşündün, hakkını kaybettin. Oysa senin hayvanları sevdiğini sanırdım Ariel.
Bazılarını severim. İnsanların da bazılarını severim.
Evet, çıkıyorum. Türkiye'deki bütün devlet kapılarını bana açacak olan Çetin Özer, benim aziz dostum, toplantığı için beni bekliyor.
Nerede buluşacaksınız?
Sen de geliyor olsaydın bilirdin.
Henüz ortam bizim için yeteri kadar sağlıklı değil. Böyle ekstra bir hamle için çok çok erken.
Senin bu kontrollü yayılma politikanı takdir ediyorum dostum. Ancak yarın çok geç olabilir. Biliyorsun Çetin Bey çok hasta.
Bence sen de kendine dikkat etmelisin.
İlaçlarımı alıyorum, merak etme.